Karl Polanyi Büyük Dönüşüm adlı kitabında şu ifadeyi kullanır. Borç artık insanlar arası bağları değil, finansal zorunluluğu ve bağımlılığı temsil eder. Özellikle son elli yılda bu anlayışı güçlendiren birçok şey yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş üç sonbaharında beklenmedik bir şok gerçekleşti. Orta Doğu'daki Arap ülkeleri, başta Suudi Arabistan olmak üzere Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Libya, Cezayir, Irak gibi ülkeler, İsrail'e destek veren batılı ülkelere petrol ambargosu başlattı. Bu durum petrolün varil fiyatını aşırı değerlendirdi. Yükselen varil petrol fiyatları bu ülkelere aşırı ve hızlı para girişine sebep oldu. Ancak yüksek dolar girişini değer kaybına uğratmadan muhafaza edebilecek finansal altyapı bu ülkelerde mevcut değildi. Bu sırada özellikle İsviçre ve Londra bankaları yüksek faiz sunduğu ve finansal altyapısı bu parayı koruyabilecek güçte olduğu için bu dövizler bu ülkelerin bankalarına taşındı. Bu paralar yani petrodolarlar üçüncü dünya ülkelerine I M F aracılığı ile borç olarak verildi. Az gelişmiş demeye dilleri varmadığı için gelişmekte olan ülkeler denilen bu ülkelere bu petrodolarlar amansızca verildi. Ancak bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde bu borçlar artık döndürülemez hale gelmişti. Devreye Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu yani I M F girdi. Artık bu paraların kimlere verileceğine değil, ayrıca nasıl yönetileceğine de karar vermeye başladılar. İfade etmek gerekir ki I M F hakkında yaygın mit, onun aslında uluslararası bir kurum olduğudur. Gerçekten de çok sayıda üyesi vardır. Ancak tüm kararları A B D ve müttefikleri verir. Örneğin Hollanda, Çin ve Hindistan'dan daha fazla oy gücüne sahiptir. Uluslararasılık, kuruluşun kongre denetiminden kaçınmasını sağlayan kullanışlı bir kurgudur. Bu kurgu yani I M F, borçlarını döndürmekte güçlük çeken ülkelere üç tane temel reçete sunar. Birincisi, kamu harcamalarını amasız ve fakatsız sınırlandırmak. Emekli ödemeleri, memur maaşları, altyapı yatırımları, askeri harcamalar, güvenlik harcamaları büyük ölçüde azaltıldı. Bütçe dengesindeki açıklığın sebebi kamu harcamaları olarak görüldü. İkincisi deregülasyon. Yani piyasa kurallarını şartsız olarak kabul etmek ve olası dalgalanmalara karşı müdahale etmemek. Ticareti tamamen serbestleştirmek. Gümrükten alınan vergiler düşürüldü, tarifeler kaldırıldı. Ülkeler ithalata karşı kırılganlaştırıldı. Son olarak özelleştirmeler. Devlete ait kuruluşların, fabrikaların, tarım arazilerinin, üretim çiftliklerinin, telekomünikasyonun özelleştirilmesi gerekiyordu. Altyapı yatırımlarında yap işlet devret gibi modeller uygulanmaya başlandı. Kamu yararı gözetilerek yapılan iyileştirmeler son buldu.
Bu yapısal uyum reformları borçlu olan ülkelerde sosyal devleti çökertti. Eğitim ve sağlık birçok devlette özelleştirildi. Kamu çalışanları işten çıkarıldı, gıda ve ilaç yardımları kaldırıldı. Bu uygulamaların en dramatik sonuçları Madagaskar'da görüldü. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Madagaskar'da sıtmadan kaynaklı ölüm oranları oldukça düşüktü. Hükümet, sıtma kaynaklı hastalıklar için ücretsiz ilaç ve tedavi sağlıyordu. Ancak bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde yapısal uyum reformları çerçevesinde sağlık harcamaları kısıtlandı. Kontrol altına alınan sivrisinek kaynaklı sıtma tekrardan ortaya çıktı ve on binlerce insan öldü. Diğer taraftan bu kemer sıkma politikaları Güney Amerika'da farklı cereyan etti. Borçların ödenmesi için emek fiyatı yani ücretler düştü. Aynı zamanda işsizlik arttı ve sendikalaşma oranı düştü. Artan huzursuzluğun sonucu olarak toplumsal muhalefet gittikçe güçlendi. Fakat baskıcı hükümetlerle ya da darbe ile bu muhalefet bastırıldı. Şili'de Pinochet darbe ile iktidara geldi ve Chicago Boys lakaplı ekonomi kadrosuyla ülkeyi neoliberal politikaların deney faresine dönüştürdü. Emeklilik sistemi bireyselleştirildi. Emeklilik hakkı borsaya bağlandı. Sendikalar bastırıldı, toplu sözleşme hakkı daraltıldı. Türkiye'de uyum kararları olarak bilinen yirmi dört Ocak kararları ancak on iki Eylül darbesiyle uygulanabildi. Darbe ile birlikte sendikalar kapatıldı, grevler yasaklandı, emekçiler susturuldu. İhracata dayalı büyüme, T L'nin değersizleştirilmesi, sübvansiyonların kaldırılması ve kamu harcamalarının kısılması temel hedeflerdi. Devletin ekonomideki rolü azaltılırken sermaye gruplarının gücü arttı. Arjantin, Brezilya ve Nijerya gibi ülkelerde I M F politikaları sık sık askeri rejimlerle birlikte yürüdü. Bu uygulamaların yapısında ve işleyişinde hemen hemen bütün ülkelerde benzerlik vardı. Baskı rejimi. bin dokuz yüz yetmişlerin petrol kriziyle başlayan süreç sadece ekonomik değil, politik ve sosyal bir yeniden yapılanma dönemiydi. Krizler ve borçlar sistemdeki bağımlılıkları güçlendirdi. Tüm dünya dış borç stoğu toplamı iki bin ikide dünya gelirinin yüzde iki yüzü düzeyinde idi. iki bin on beşe gelindiğinde bu borç oranı iki yüz yirmi beşe çıktı. Taze fonlar, reel ekonomide makine ve teçhizat yatırımlarına ve emeğin üretkenliği artırıcı teknoloji dönüşümlerini beslemek yerine borsa hisse senetleri, bonolar, repolar ve finans sisteminin yeni icat enstrümanları aracılığıyla kapitalizmin kumarhane masalarında çarçur edildi. Peki, sormamız lazım öyleyse. Biz bir kriz içinde mi yaşıyoruz, yoksa yaşadığımız şeyin adı zaten krizle yönetilen bir sistem mi?